Ain't see me slack, no it's not how you fall, it's how you get right back up. That's how you get tough. Calluses on my hands so rough, yeah, I call your bluff. I'm not the one, mess with me and come out with none. Cause I'm so done, you had your fun, and now you're gonna face down the barrel of the gun. Cause I got a full clip, put your name on it. But I'ma let you slide cause you ain't worth it. I'm staying strong, need to move on to be what I want, I'll keep dreaming on. I'm staying strong, need to move on to be what I want, I'll keep dreaming on.
Burada Instagram'dan, TikTok'tan çok yazanlar oldu. Abi sizin orada böyle bir yer varmış. Oradan geçer misin? Biraz kayıt alır mısın? Ondan sonra ben de tamam dedim. Bu esnada C G C arkadaş bize solu çekti yani. Bu götüreceğim mekan, şöyle söyleyeyim, Ege bölgesinde belki benzer olmayan bir yer. Ee, üniversitelerin ağırlıklı olduğu, gençlerin ağırlıklı olduğu bir yer. Yani belki Avrupa sokaklarına benziyor biraz. Tabii şu an pazar günü. Kalabalık durumuna bakacağız ama yani öyle böyle bir ortam yok yani. Gençler için tabii. Takılmak isteyen, gezmek isteyenler için. Evet, önce bir yakıt alalım şuradan. Oho, yollar yine dolmuş ya. Ya ne olacak bu otostopçuların hali? Benzinlik sanki bedava gibi kuyruk var ya. Sanki biraz şey mi yapıyorlar ya? İlgi odağı mı olduk yine? Hoş bulduk. Fullleyelim. Evet, şöyle bakıyoruz. Görüldüğü üzere komple herkes burada. Senin burası niye böyle ya? Kalabalık. İndirim mi geldi benzine?
Yok abi ya. Millet Akyaka'ya gidiyor.
He, Akyaka iniyor pazar günü. Tabi. Benzin fiyatı çok etkilememiş yani.
Etkilemiyor abi ya.
Ar- Arabaları birleştiriyorlar herhalde.
Etkilemiyor ya.
Tek arabaya gidip, çünkü baksana her arabada bir üç dört kişi var yani.
Çoğu öğrenci abi, öğrenci tayfası ya.
Öyle mi? Öğrenci tayfası. Zaten bir kısmı da otostop çekiyor burada. İyi kanka ya, yeter bu.
Yeter mi?
He, yeter. Sağ olasın. iki yüz yetmiş dört yetmiş. Aldığımız rakam bu. Evet, malum ödeme noktamıza da geçelim. Tamam, teşekkür ederim.
yüz elli lira.
Ya arkadaşlar ne fark ettim? Sanki buraya gelince Valentino Rossi geldi. Ya harbiden insanlar acayip bakıyor makineye. Maşallah, nazarlar değmesin de. Tabi renginden dolayı ya. Yani sesi de var. Ama rengi çok fark ediyor.
Vay vay vay. İşte. Abi sese bakar mısın ya? Yemin ediyorum gök gürlüyor zannediyorsun ya. Şimdi şuradan bir dönüş yapacağız. Oo. Adam R yirmi beşe binmiş. Zafer Hoca diyordu ya cıbıl cıbıl. Arkadaş şöyle binmeyin diyor adam ya. Lan biz sıcakta geberiyoruz. Boşuna mı geberiyoruz? Şuradan hatta doğru giriş kaçırıyorduk. Şuradan dönüyoruz. Burası meşhur Kötekli.
Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 yo, go, go, go. Hustle hard, hustle every single day. I'll be making moves till I'm buried in my grave. Uh, to the system, I don't wanna be a slave. I've been doing shit my way. Uh.
Merkezde ortamların böyle uçtuğu, geceleri insanların pek uyumadığı, mekanların tıklım tıklım olduğu, gençlerin böyle kendilerini Türk Hava Yolları pilotu zannettiği, tamam mı? Müthiş bir yer yani. Ya şaka yapmıyorum arkadaşlar. Gerçekten burada insanlar geceleri uyumuyor. Ya müzik filan, yani anlatamam. Bodrum'un e, bence küçük hali burası. Akşam burada dolaşıyorsanız alkolden başınıza bir şey gelme ihtimali yüksek. Evet, öğrenci grubu burada. Tabii şimdi öğle saatlerinde geldik buraya. Biraz da onun etkisi var. Ya tabii burayı ekonomik durumlar da burayı bozdu arkadaşlar. Öyle böyle değil yani. Şimdi önceden burada insanlar öğle yemeklerini evlerinde kimse yemiyordu yani. Buralara geliyordu. Tıklım tıklımdı buralar. Tabii akşam burası efsane biraz da. Gündüz işte bu kadar. Hep söylüyorlar bir bak diye. Biz de bir gelmiş olduk yani. Bayağıdır uğramamıştım arkadaşlar ben buraya da. Tabii buradan sonra bizim viraj yaptığımız arkadaşlarla buluşacağız. Ondan sonra. <laughs> Nasılsın? <laughs> Paketçileri seviyorum ya. Adamlar gerçekten emekçi ya. Korkutalım mı? Neyse yabancıymış, ayıp olur ya. Şimdi şurada bir arama yapacağız. Ondan sonra Geliyoruz diyelim. Evet, açmadı. Demek ki arkadaş da turluyor. Motorun üstünde muhtemelen. Ha, İnsanlar şimdi dört sene burada üniversite hayatı yaşıyor, tamam mı? Abi nasıl yapsın üniversite hayatını? Ya nasıl yapsın? Adam burada işte tadını çıkartıyor. Ekonomi biraz etkiledi ama ya adam iki tane içecek içecekse şu an burada bir tane içecek içiyor ama gene vakit gene geçiriyor. Yani sorun yok. Ondan sonra efendim Aydın tarafına geçeceğim.
Yolculuk nereye? Ee, Çin'e.
Siz Akyaka'ya mı?
Bir dakika, ben P C X'teyim bugün ya. Bugün bununla çıkayım dedim.
<laughs> Güzel yani. Daha zaten bu hafta anca gidilmeye başlandı Akyaka'ya da.
Yani daha yeni yeni ısınıyor havalar.
Hmm.
Kalabalık olur zaten Çin'e.
Öyle. Hadi iyi eğlenceler size.
Eyvallah, sağ olun.
Burada biraz insan hareketi fazla, anormal tipler de var. Önümüze atlar diye de bir de etrafı tanıtalım diye biraz yavaş geldim. Abi biraz daha fazla konuşur musun diyorlar. Ya arkadaşlar anlatıyoruz da virajların olduğu yerde çok böyle amşan bir hareket yok. İnsan hareketi de yok. Haliyle birazcık konuşma kısıtlı oluyor. Evet, dayı geliyor transitçi. Bakalım bizi mi gazlayacak? Değil. Vay bisikletçiye bak. Adamlar iki tekerin kralı ya. İyi gidiyorlar ya şu bisikletçiler. Yemin ederim var ya. Adamlarda iyi azim var ya. Ya bir de küçücük koltuk var arkadaş ya. Totoları falan iyi rahatsız olmuyor ya. Arada bindiğim bisikletim var. Yok abi biraz böyle bir, bir saat falan bindikten sonra bildiğin bitiyorsun yani. Ya arkadaş ya vallahi Audi, Audi de ayrı bir makine ya. Kim ne derse. Aha. Tak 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 tak. Tak. Vay Audi geldi. Biz bu Audi'de kapışacağız ha. Öyle bir his var içimde.
Herif çok güzel yanaştı. Allah. Sanki yok gibi. Arkadaşlar motoru park ettik. Şimdi arkadaşı bekliyoruz birazcık. Şöyle de bakınca var ya, efsane bir şey ya. Evet, bunlar da motorcu arkadaşlar yine. Bizim oraya gidelim. Abi yolu görüyorsunuz ya. Yol pis. Beklenen adam geldi yani. Nasılsın? Ne var ne yok?
Eyvallah, sen sormalı.
İyidir. Yormadık inşallah seni ya. <laughs> Abi tur atalım. Ondan sonra geçer otururuz.
Ne yapalım biliyor musun? iki üç tur dönelim.
Tamam.
Ondan sonra yatağın girişinde güzel bir mekan var.
Tamam. Se tamam sen Muğla'lısın, gezdir bizi.
Çekelim, orada otururuz.
Hadi bismillah. İzzet'i öne alacağız biraz. Bir görelim ne yapıyormuş. Lastiklerim iyi değil abi dedi. Biraz yavaş gideceğim dedi. İyi dedik. Abi adam makine altı yüz hep. Yani bir binlik değil. Oo. Güzel poz veriyorsun ya. <laughs> Mercedes arabayı satıyormuş, anasını satayım. Bende milyonluk Mercedes var, böyle havam yok diyormuş ya. <laughs> Ambulans.
Ambulans bile önümüze kırıyor artık ya, işe bak.
Bir fotoğraf yapalım.
Arkadaşlarla burada vedalaşıyoruz. Buraya ne güzel böyle asfalt atmışlar. Makas atmayı unuttuk arkadaşlar ya. Arkadaşlar biraz ters yönden gideceğim. Tabii bunun bir nedeni var. Tahmin eden arkadaşlar yorumlara yazabilir. Bir bakalım kim doğru bilecek. Sonraki videoda neden ters yönde gittiğimi söyleyeceğim arkadaşlar. Asla yapmanızı önermiyorum. Gerçekten çok tehlikeli. Traktörcü dayı emniyet şeridinden geliyordu. Beni gördü. Bu deli herhalde dedi ya. Kendini attı yola. Ters yönde gittiğiniz zaman karşı şerittekiler size bakıyorlar. Aynı istikamete gidiyorsunuz. Tabii onlar karşı şeritte. Bir de adamlardan daha hızlı gidiyorum. Geçen iki yüz kırkla falan geçmiştim buradan. Söylediğim gibi arkadaşlar bir sonraki videoda bunun nedenini açıklayacağım. Yorumlarınızı bekliyorum. Bu video bu kadar olsun. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Seviliyorsunuz.